Osman dayı, bu işte senin de vebalin var. Bu namussuz gidişte senin de vebalin var. Eken sen, biçen sensin, el avuç açan sensin. Bunları seçen sensin. Senin de vebalin var. Demedim mi inanma. Her güleni dost sanma. Şimdi bana dert yanma. Senin de vebalin var. Geçim meçim zor deme. Gitti namus ar deme. Soygun vurgun var deme. Senin de vebalin. Hiç karga gül koklar mı? Tavuk saklar mı? Bak kediye halk, halk. Demedim mi sana kalk? Memleket Allah bullak. Senin de vebalin var. Osman dayı, kalkmazsan, bu Arif'e bakmazsan, bize sahip çıkmazsan, senin de vebalin var. Osman dayı, bu işte senin de vebalin var. Bu namussuz gidişte senin de vebalin var. Eken sen, biçen sensin, el avuç açan sensin. Bunları seçen sensin. Senin de vebalin var. Demedim mi inanma. Her güleni dost sanma. Şimdi bana dert yanma. Senin de vebalin var. Geçim meçim zor deme. Gitti namus ar deme. Soygun vurgun var deme. Senin de vebalin var. Hiç karga gül koklar mı? Tilki tavuk saklar mı? Bak kedi ciğer bekler mi? Senin de vebalin var. Osman dayı, halksın halk. Demedim mi sana kalk? Memleket Allah bullak. Senin de vebalin var. Osman dayı, kalkmazsan, bu Arif'e bakmazsan, bize sahip çıkmazsan, senin de vebalin var. Osman dayı, bu işte senin de vebalin var.
Evet değerli dostlar, izlediniz.
Evet dostlar.
Ee, Ozan Arif'ten Osman Dayı isimli şiirimizi deneme yayınımız için paylaştık. Neyin denemesi? Malum her günkü yayın diyeceksiniz. Ee, bizi takip edenler profil sayfamızdaki ilan afişlerinden görüyorlardır. Ee, ayın on üçünde yani on üç Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü ilçemizde hemşerimiz e, neydi çocuğun ismi? Dilek. Dilek Çınar e, bebemizin e, S M A tip bir hastalığı dolayısıyla e, tedavisi için yurt dışından e, tedariki yüksek maliyette bir e, tedavi, e, daha doğrusu iğne ilaç için bir yardım seferberliği başlatıldı İstanbul merkezli bir hemşerimizin öncülüğünde. Dolayısıyla bizler de e, Memleket T V olarak, ben Er Medya Ajansı olarak bu olaya ilgisiz kalamazdık. E, dün bugündür e, ciddi bir gayretlerimizle inşallah Konya, e, Ankara ve değişik yerlerdeki e, ilçemizin yetiştirdiği şair ve yazarlardan yaklaşık e, on kişi, birkaç yazarımız kitaplarını verseler de e, afişte ismini istemeyen bir dostumuz var. İsmini söyleyebiliriz gerçi, Zühre Kaya. Karapınar'ın belki de bu afişte gördüğünüz yazarlarından en eskisi, bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllarda ilk şiir kitabını çıkarmıştı. Zühre Aslantaş, e, Karapınar'daki ismiyle, e, sonraki soy ismi Kaya. Zühre Hanım da e, inşallah kitaplarını imzaladı, hazır etti. E, ve afişteki sekiz e, şair ve yazarımızla kitaplarımızı siz değerli okuyucularımızla e, biz herhangi bir ücret e, asla e, söz konusu olmadan e, resmi, ruhsatlı, izinli, I B A N numarası e, valilik e, ve e, ilgili makamlarca onaylı olan e, yardım sandığına, ki zaten hasta çocuğumuzun aile yakınları, belki kendisi de alanda olabilirse çocuğun durumunu bilmiyoruz ancak aile yakınları da orada olacak. Yani e, pazar günü Karapınar'da saat on yedide, yani ikindin saat beş civarından başlayıp gecenin saat yirmi üçüne kadar ki arada tabii sekiz ile dokuz arası bir e, yemek molamız olacak. on adet e, Karapınarlı şair ve yazarlarımızın kitaplarını sizlere e, imzalayacaklar. Ve kitap karşılığı da gönlünüzden ne koparsa tabii asgari ücret belirleyeceğiz tabii ki taban fiyat. Üzeri serbest olmak üzere. O gün orada e, çocuğumuza bizler de şairler ve yazarlar olarak Karapınar Tek Vücut isimli kampanya boyunca e, karınca kararınca yardımcı olmaya çalışacağız. Hani benim her zaman söylediğim bir söz gereği herkes kendine yakışanı yapar. Bizler de şairler, yazarlar olarak hemşerimiz bir çocuğumuzun, evladımızın bu amansız hastalığın pençesinden kurtulması adına e, yarım elma, sakız elma, e, sakız, çam sakızı çoban armağanı misali bir şeyler yapma gayretinde olacağız. Bu yayını sırf bu e, pazar günkü programı e, haberdar etmek adına, gerçi sosyal medya afişler her yerde e, bol miktarda göreceksiniz ancak ola ki bir de tesadüfen bu yayını izleyenler olabilir.
Özellikle bir de şiirle başlattım ki Osman Dayı isimli şiir. Ee, birkaç gündür, hatta bir haftadır malumlarımız e, Konyalı şairimiz Murat Deniz'in kitap e, tanzimi, teslimi dolayısıyla yayınlara ara vermiştik. İnşallah pazartesinden itibaren tekrar gündem özel programlarımızda da devam edeceğiz. Ee, benim bugün buradan söyleyeceklerim bu kadar. Ee, Karapınar'daki bütün eş, dost, akraba, arkadaş, yaren, e, komşularımıza e, ricamız e, vakti müsait olanların pazar günü ister gündüz saatinde saat beşten itibaren, ister akşam yemeğinden sonra Karapınar Erozyon e, girişindeki yeni adıyla Millet Kafe'de inşallah e, Karapınarlı şair ve yazarlarımız sizlerle buluşup hasbihal edip e, kitaplarını imzalayacaklar. Akşam seansında da ayrıca şairlerimizin kendileri de olabilir. İsteyen vatandaşlar da olabilir. Mesela ben şair değilim, şiir yazmıyorum ancak ben de acizane orada e, canlı bir e, fon müziği eşliğinde de şiir dinletisi de yapacağız. Oradaki insanlarımızı sıkmamak adına, bir e, güzel bir vakit geçirmek adına yaz akşamında. Evet değerli dostlar, yayını burada sonlandırıyorum. E, Karapınar'daki bütün yarenlerimizi inşallah e, Dilek Çınar bebeğimizin hastalığı tedavisinde bir damla da olsa yardımımız olmak adına e, Millet Bahçesi'nde buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce.